Doğal ışıkta yaşamanın sağlık açısından faydalarının araştırılması için Danimarka'da ilginç bir proje başlatıldı. Oxford Üniversitesi araştırmacıları gün ışığının sağlık üzerindeki etkilerini incelemek için camdan evler hazırladı. Proje sorumlusu Stormly Hansen çıkış noktalarını şöyle anlattı.
Der er meget, der tyder på, at øh, lys, og specielt den naturlige lys- og mørkecyklus, spiller en vigtig rolle i menneskers liv, som er en reminiscens fra, man kan sige, evolutionen, øh, og at det er ret vigtigt både i forhold til helbred og i forhold til velvære.
Işığın, özellikle doğal ışığın ve karanlık döngüsünün insan yaşamında önemli rol oynadığına dair güçlü kanıtlar bulunuyor. Proje kapsamında otuz gönüllü Danimarkalı sırayla camdan evlerde yaşıyor.
Det mest specielle ved det her hus, det er det der med, at når du ligegyldigt, hvis en fugl flyver over, jamen, så lægger du mærke til det, du lægger mærke til alt, hvad der sker.
Bu evle ilgili en önemli durum, bir kuş bile üzerinizden geçse farkına varıyorsunuz. Olan biten her şeyden haberdarsınız.
Og bare det der med, at der er så meget, der er så roligt og helt stille, og sådan, og man nyder bare, man
Tamamen sessiz ve sakin. Sadece ani şekilde doğal ortamda bulunmanın tadını çıkarıyorsunuz. Haziran ayı sonunda başlayan deney altı ay sürecek. Araştırmacı Katrina Wolf amaçlarını şöyle özetledi.
Well, I hope that the, the, the participants who stay in the, in the pod will enjoy it, and that we gather data actually correlate with what they are feeling.
Eve yerleşen katılımcıların deneyin tadını çıkarmasını ve aslında bizim hissettiğimizle ilişkili veri elde etmeyi umuyoruz.
And if we get this kind of correlation, we can take it forward and, and recommend what kind of light metrics we, we actually need for, for our physiology.
Ve eğer bu tür korelasyon elde edersek deneyi ne tür bir ışığa ihtiyaç duyduğumuza dair tavsiyelere de taşıyabiliriz. Bu projenin ayrıca gün ışığının nörolojik hastalıklar, Parkinson, Alzheimer, depresyon ve şizofreninin yanı sıra obezite ile diyabet gibi hastalıklar üzerindeki etkisine de odaklanması bekleniyor.